Don't know how many times I've been crossed off the list and left for dead. So this, this ain't nothing new. Bounty hunters.
I've been hunting Riddick for ten years. He's the most dangerous man we've ever tracked.
Bounty's been doubled. I've come to collect your head in a box, right here!
So yet again, we play for blood.
Ve son filmimiz Riddick'e geçelim artık.
Riddick, evet. Ben de dün seyrettim. Ee, ikisini birden.
Hepsini mi? He.
Ondan sonra e, şimdi ha, hepsini seyrettiğim zaman şöyle bir, bir şey çıkartayım sana. Birinci filmle bu son Riddick aslında birbirine çok benzer.
Benziyor. Ha. Ha.
Ee, yani e, çok ilginç. Yine e, bir grup, yine bir kurtulma e, meselesi, yine bir e, işte canavarlar, bir şeyler, yaratıklar falan filan. E, ve küçük ölçekli bir yapım aslında. Bir ve sonuncusu. Ama ikincisi öyle değil. İkincisi gerçekten çok büyük bir prodüksiyon.
İşte bence dördüncüsü de büyük bir prodüksiyon olup intikama gidecek.
O inşallah öyle bir şey olur.
He. Şey.
Çünkü neden? Çünkü o ikincisi bence zaten dikkat et, birincinin adı Pitch Black.
Hı.
E, Riddick değil. İkincisinin adı Riddick e, e, Chronicle. Sonra bu da şimdi Riddick.
Evet. Ama işte en son kurtuluş yapıyor ve oradaki hani e, ikinci filmde Lord'u şey vardı ya, Lord Marshall'ı ölümünde bir karı koca var orada hani.
Aha. Evet.
Ondan intikam almaya gidecek bence.
Dönecek.
Heh.
Aynen, bence de öyle.
Dördüncü film oraya doğru gidecek. Şimdi şöyle, <clears throat> ilk Riddick iki bin.
Hı hı.
on üç yıl olmuş.
Evet.
İkincisi iki bin dört ve dokuz yıllık aradan sonra Riddick geliyor. Yani on üç yıllık bir...
Vin Diesel nasıl yaşlanmış olduğu ortaya çıkıyor.
He? Evet. Ve e, ama ilk karakter de öyle yani. Ya kadının saçını kesen, koklayan, uzun zamandır kadın koklayamadım diyen.
He he he. He.
E, <clears throat> ben Conan vardır ya, e, kaba ama testosteron ama güç ve kadınların ilgisini çeken.
He.
Orada daha yakışıklı çocuklar var, e, şeyler var, atletik gençler var ama kadınlar Riddick'i istiyor ya da beğeniyor. Çünkü orada ne istediğini bilen, hayır ne istediğini bilen de o.
Ayı diyorsun. Tabii canım.
Yani
Hani ne derler? Baskın erkek.
evet ben seni alacağım diyor.
He.
Güzelce seveceğim diyor. Anlatabiliyor muyum?
Filmin sonunda da öyle diyor ya.
He. Atıyorum misal diyor ki beş saniyem var diyor. E yani beş saniye sonra o adam ölecek diyor. Yani dediklerini bir şekilde yapmaya çalışan ve kötü olduğunu da söyleyen bir adam.
Evet.
Ama beni kötü yapan diyor aynı zamanda bu hayat.
Evet.
Ve kötü insanların varlığı.
Evet.
This is a man who sees in the dark. So watch out for surprise attacks.
What is it?
One down. Three down. You get where I'm going with this.
Again!
Yani e, şimdi seveni var, sevmeyeni var. Ben Riddick serisini seviyorum.
Ben de.
Hani <clears throat> kendince bir eğlencesi var.
Hı hı.
Ee,
Hatta bence Vin Diesel'in en iyi şeyidir. Yani e, Fast Furious filan, Hızlı Öfkeli'den bilmem neden filan çok daha iyi bir seridir Riddick.
Hızlı ve Öfkeli de giderek iyileşen bir seri bence. Şimdi altıncısı ben çok beğenmiştim. Şimdi yedincisi çekiliyormuş onun da. O testere serisi gibi uzayıp gidiyor. Ama adam <clears throat> adamın sevenleri var.
Hı hı.
E, bu <clears throat> Riddick serisi de <coughs> şimdi okuyucu yorumlarına ya da şeye bakıyorum pek sevilmemiş, beğenilmemiş.
Riddick'in sonuncu filmi mi?
He.
E, bence de. Bu üçünün içinde en zayıf halka.
He. Şöyle bir şey var ama ben yine de Riddick filmini sevdim. Neden sevdim?
Hı.
Ee, çünkü Riddick filminden beklediğim şeyler çok şey değil. Anlatabiliyor muyum? İkinci Riddick filmi değişikti. Ee, o gerçekten ee,
Dawn, Star Wars o tür bir filmdi yani.
bir e, bir medeniyet, bir daha daha çok kamera, daha çok e, efekt.
Hı hı.
Orada bir de kaçış vardı. İkinci filmde de kaçış var.
Hayır zaten kaçış.
Kızı kaçıracağı hani
Ha kaçış olmasından öte ama orada bir iki kültür arasındaki savaş var. O bir şey yaratıyor falan filan.
var var ama Riddick bir kaçış öyküsü hep. Anlatabiliyor muyum? Hep bir yerden bu adamın zaten Riddick'i Riddick yapan şey firari olması.
Mahkum olması ha.
O zincirlere bağlanacak, o zincirlerden kurtulup kaçacak. Yani Riddick kaçış demek. Anlatabiliyor muyum? Ben, benim bendeki canlandırdığı şey kaçmak demek.
Hı hı.
Ve bu adam <coughs> kaçmayı seviyor. Yakalanmayı da seviyor. Sonra tekrar kaçmayı seviyor. Çünkü yakalanmayı niye seviyor? Kaçması için. Yani adamın işi bu. E, ikinci filmde herhalde iki, iki, ikinci sınıf cezaevlerini sayıyor. Diyor ki bir de üçüncü sınıf cezaevleri vardır diyor.
Hı hı.
İşte bir tanesi işte hani insanların yanabileceği işte krematoryum gibi bir ceza cezaevi var ya.
Hı
İki tanesi de diyor şeyin uz- uzağındadır diyor. Evrenin dışındadır diyor. Onları da biliyor. Hani bilmediği cezaevi kalmayan bir adamdan bahsediyoruz.
hı.
Yani şimdi bu <clears throat> adam da bir şekilde kaçacak. E son filmde ilk filmdeki çocuğun babası geliyor intikama.
Hı hı.
Hani orada bir tane çocuk var ya, o da şey kelle avcısı, ödül avcısı.
Evet. Hı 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 hı.
Onun babası geliyor. O omurgasız çocuk diyerek hani göndermeler yaptı.
Evet.
İlk filme göndermelerle geçen bir üçüncü film izledik.
Evet.
Benzer bir öykü. Ee, yaratıkların olduğu dünyalar, yaratıklardan kurtulmaya çalışan insanlar.
Aynen öyle. Evet.
Orada daha masum ve şey insanlar kurtulmaya çalışıyordu. İlk filmde burada sadece Riddick ve ödül avcıları var.
Evet. Bir de köpek.
Köpek diyemeyeceğim. Yaratığımsı bir köpek yani.
Aslında o köpek de değil de şey, e, ne derler o şeylere? Afrika'daki hani iğrenç, hiç sevmem, aslanlarla savaşırlar.
Sırtlan.
Heh, sırtlan.
Ha, sırtlana benzeyen bir yaratık.
Sırtlan şeyi. Hı hı. Ama şeyini sevdim tabii, bebekliğini sevdim.
Ha, ve, ve filmin e, genel anlamında bakarsak e, evet yani bilim kurgu ya da bilmem ne anlamda bir insanı doyuracak bir şey değil. E, bir bilim kurguyla beslenmiş bir macera filmi. E, ve sonuçta Riddick'in hep kazanacağını bildiğin için e, zaten mükemmel o şu diyebileceğimiz bir şey değil. Riddick hep kazanır. E, çünkü kahraman odur. Ona oynanmış bir filmdir. Yani bir karakter üzerine oynanmış.
Kazanmasa dördüncüsü nasıl olsun?
He yani filmi.
Ya ben de Riddick'te şöyle şey diyorum. Ee, Riddick'i seviyorum. E, fakat e, bu üçlü üç serinin içindeki en zayıf filmin bu sonuncusu olduğunu düşünüyorum. Bu zayıflığın da bence en büyük sebebi Vin Diesel'in e, fazla rol kesmesine dayanmış bir film. Bakışlarına, laflarına falan. Evet, diğer bir ikisi de öyle. Yani birinci ve ikincisi de öyle.
Gözler zaten
Ama burada artık hani neredeyse konuyu ezmek üzere. Konu zaten biraz zorlama. Kutupta birinci şeydeki çocuğun babası geliyor da niçin olduğunu öğrenmeye çalışıyor da falan filan. Bir de üstüne üstlük iyi çıkıyor filan. Orası, orasını hiç hoşlanmadım. Adamın iyi çıkmasından falan filan. Yani orada bana biraz zorlama geldi. Fakat bu filmin e, tabii yıllar geçmiş. Ne diyorsun bak, ilk film iki bin, ilk, bu son film iki bin on üç. Aradaki o teknik aşamada e, burada çok güzel gözüküyor. E, o üretilen gezegeni beğendim. Dediğim gibi o e, sırtlanımsı köpek ve onların arasındaki dostluk çok güzeldi.
şey yaratık güzeldi. O şey.
Şey, ha, o yaratık çok güzeldi. Akrep misali garip bir şey.
İlk filmdeki yaratık da ben severim böyle.
E, tabii tabii o da onun da kör noktası vardır falan.
Hı. Çekiç balığı, köpek balığına benzer.
Ha, şey, benzer. E, ve aynı zamanda biraz şeye de benziyor biliyorsun o e, ilk filmdeki yaratık. E, Alien'daki e, son şey, ha, onun da onun da öyledir ya biraz bir şey falan.
He, Predator mu? He. He.
Yani sonuçta e, Riddick, Riddick seyredilir. Üçünün içinde en zayıf olduğunu bileceğiz. Ama gideceğiz, güzel bir Riddick filmi de seyredeceğiz. Üstüne üstlük bunun da kesinlikle dördüncüsü gelecek.
Ha, ben zaten ara bölüm olduğu için bunu sevdim.
Hı hı. Hı.
Şimdi bazı filmlerde e, hatırlıyor musun? E, Harry Potter'dan bir öncekinde böyle dedik ya, ah bu ama araydı o.
Tabii. E, Twilight'te onlar daha da bellidir.
Ha, ha. Şimdi ara olduğu için bazı bölümler böyledir.
Hı.
Son bence artık final geliyor sanırım. Çünkü artık Vin Diesel e, Stallone yaşında da hala koşacaksa Rocky beş gibi bilmem ne gibi onu bilemem ama e, zaten onu bir filmin sonrasında bedeni kaldırır mı ya da Riddick beş zorlama, çok zorlama olabilir.
Yaşlanmış. Evet.
E, ama Riddick dört bir şekilde bunu bitirecek diye düşünüyorum. Umarım iyi bir filmle biter.
Şey beni çok şaşırttı ya. O iki bindeki e, Vin Diesel nasıl böyle suratı falan böyle şey e, toplu falan, yani böyle genç. Bu filmde nasıl dağılmış? O ilk şeyini seyretmesen anlayamıyorsun. O dağılmıştı. Ama görüyorsun göz altları, yanakları falan falan.
İşte şu da güzel bir şey. Bak ikimiz de E, bu filmi izledikten sonra iki filmi yine izledik.
Tekrar izledik yani.
Tekrar izledik ve üçünü arka arkaya da izlemiş olunca da böyle onu bir kurabildik.
Evet, aynen.
İlk filmle üçüncü filmin çok benzeştiğini, ikinci filmin çok farklı bir film olduğunu, e, dördüncü filmin de yine bir ikinci filme benzeyebilecek bir son filmin bir intikam filmi olduğunu düşünüyorum.
Evet. Döngü oluşturuyor. Evet, aynen bir döngü oluşturuyor.
Anlatabiliyor muyum? Dönüş ve intikam filmi olduğunu düşünüyorum.
Evet. Güzel yani.
Evet. Budur.
Bitti değil mi?
Bitti.
Hold him down.
What is happening?
Time's up.
Yeah, let's cut him loose.
You're not afraid of the dark, are you?